Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 3. sınıf Türkçe kitabı Gizem Yayıncılık sayfa 77, 80, 81, 82 işleyeceğiz. Okulda seçim metni etkinlik cevapları. Birinci etkinlik soruları ve cevapları. Soru: aşağıdaki soruların cevaplarını söyleyelim. 1. Sınıf başkanınız nasıl seçtiniz? Cevap: Sınıf başkanını oylayarak seçtik. Oy birliğiyle çok oy kazanan kişi başkan oldu. 2. Başkan olmak için kimler aday oldu? Cevap: Başkan olmak için sınıftan birkaç arkadaşımız aday oldu. 3. Oylama sonucunda en fazla oyu kim aldı? Cevap: En fazla oyu aldı. İkinci etkinlik soruları ve cevapları. Soru: Okulda seçim şiirini önce sessiz sonra sesli olarak okuyalım. Şiiri arkadaşlarımız okurken aşağıdaki eksik bırakılan bölümleri tamamlayalım. Cevap: Okulda seçim. Bugün sınıf başkanımızı seçtik. Oylar özenle sayılıp döküldü. Seçimi sonunda Onur kazandı. Umut az farkla kaybetti, üzüldü. Onur benim de adayımdı. Kazandığına sevindim tabii. Ancak iyi yönetemezse bizi bir sonraki seçimi Umut alır. O da yönetemezse bir başkası hem ben de aday olurum, kim karışır? Seçmek seçilmek herkesin hakkı. Öğretmenimiz böyle öğretti. 3 kez bir ağızdan okulu inlettik. Yaşasın demokrasi, yaşasın demokrasi, yaşasın demokrasi. Ahmet Günbaş. Üçüncü etkinlik soruları ve cevapları. Soru: Demokrasi kelimesinin anlamını sözlükten bularak okuyalım. Demokrasi denince aklınıza gelenleri yazalım. Cevap: Demokrasi anlamı siyasal denetimin doğrudan doğruya halkın ya da düzenli aralıklarla halkın özgürce seçtiği temsilcilerin elinde bulunduğu toplumsal ve ekonomik durumu ne olursa olsun tüm yurttaşların eşit sayıldığı yönetim biçimi. Demokrasi denince aklıma gelenler: eşitlik, demokrasi, adalet, halkın gücü, egemenlik, istediğimiz yönetimin olması, kendi fikirlerimizin özgür olması, özgürlük. Dördüncü etkinlik soruları ve cevapları. Soru: A. Aşağıdaki soruların cevaplarını söyleyelim. 1. Sınıftakiler ne için seçim yapmışlar? Cevap: Sınıf başkanı seçmek için seçim yapmıştır. 2. Seçimi kim kazanmıştır? Cevap: Seçimi Onur kazandı. 3. Seçimi az farkla kaybeden kimdir? Cevap: Seçimi az farkla Umut kaybetti.
4. Onur sınıfı iyi yönetmezse ne olur? Cevap: Umut bir dahaki seçimde kazanır veya şair aday olur. Soru B. Şiirin konusunu ve ana duygusunu yazalım. Şiire farklı bir başlık önerelim. Cevap: Şiirin konusu sınıf başkanı seçimi. Şiirin ana duygusu demokrasi. Şiirine önerdiğim başlık yaşasın demokrasi. Soru C. Sınıf başkanını seçerken yaptıklarımızla şiirin resimlerini karşılaştıralım. Aralarında hangi benzerliklerin bulunduğunu yazalım. Cevap: Başkan olmak isteyen adaylar çıktı. Bizler de gizli kağıtlara istediğimiz başkanı yazdık. Daha sonra oylar toplandı ve başkan seçildi. Kazanmayanlar üzüldü. Soru Ç. Aşağıdaki grafiği inceleyerek soruları cevaplayalım. En fazla oy alan öğrenci kimdir? Cevap: Onur en fazla oy alan öğrencidir. En az oy alan öğrenci kimdir? Cevap: Ecem en az oy alan öğrencidir. Melis kaç oy almıştır? Cevap: Melis 7 oy almıştır. Kaç öğrenci aday olmuştur? Cevap: 4 öğrenci aday olmuştur. 5. Etkinlik soruları ve cevapları. Soru: Aşağıdaki kelimeleri kısa çizgi işareti kullanarak hecelerine ayıralım. Cevap: 1. Kaybetti. Kaybetti. 2. Üzüldü. Üzüldü. 3. Sevindi. Sevindi. 4. İnlettik. İnlettik. 5. Sonraki. Sonraki. 6. Yönetemezse. Yönetemezse. 7. Öğretmen. Öğretmen. 8. Demokrasi. Demokrasi. 6. Etkinlik soruları ve cevapları. Soru: Sınıf başkanlığı seçiminde oy kullanarak kararlara katılmanın bize neler hissettirdiğini arkadaşlarınıza anlatalım. Cevap: Bu bana çok değerli hissettirdi. Kendi fikirlerimin önemsendiğini görmek çok güzel bir duyguydu. 7. Etkinlik soruları ve cevapları. Soru: Sınıf başkanlığı seçimini kazanan arkadaşlarımıza kutlama kartı yazalım. Cevap: Sevgili Onur, sınıf başkanlığı seçimini kazandığın için seni tebrik ederim. Umarım güzel bir başkanlık dönemi geçirirsin. Başarılarının devamını dilerim arkadaşın. 8. Etkinlik soruları ve cevapları. Soru: Aşağıdaki soruların cevaplarını söyleyelim. 1. Demokrasinin olduğu yerlerde kararlar nasıl alınır? Cevap: Demokrasinin olduğu yerlerde kararlar fikir çokluğuna göre alınır. Oylama veya fikir alma yöntemleri ile ortak benimsenen karar alınır ve uygulanır. 2. Çoğunluğun aldığı karara niçin herkes uymalıdır? Cevap: Oylamada bir karar alınmalıdır. Ancak herkesin aynı görüşte olması mümkün değildir. Bu yüzden oylama ile insanların fikirleri öğrenilerek en çok olan oya tabi olunur. Herkes kendi istediğini yaparsa ortaya ne tür sorunlar çıkar? Cevap: Herkes kendi istediğini yaparsa toplumda bir anlaşmazlık ve dengesizlik olur. Bu yönetim ve düzen oluşamaz. Bu yüzden belli ortak bir noktaya varmalı, ona göre hareket edilmelidir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forumsayfacevapları.com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.